Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PlatinOyuncu. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Yandere Simulator bölümüyle birlikte iki defa birlikte kullandım. Karşınızdayım. Hemen önceki haftanın sonunda ne oldu? Ya bu seferki düşmanımız böyle kitapları falan seven birisi ve onu ezeceğimizi söyledik. Bakalım nasıl ezeceğiz. Pazar günündeyiz. Tam bıraktığım yerde. Yine sizin için bir hafta, benim için birkaç dakika kuralı geçerli. Şu hafta sonuna manga okuyarak geçelim. Şöyle akşamımızı da manga okuyarak bitirelim. Bak. Çat çat. Direkt %50 %50 bitirdik kitabı. Şimdi geliyoruz. Gelemiyoruz. Bu yükleniyor, ekranı korkutur. Heh. Ama burada istatistiklere bakalım. Hemen. Birinci düşman senpai tarafından reddedildi. İkincisi canlı canlı yakıldı. Üçüncüsü de diğerleri daha eğlenmedi. Polis akademiyi bir kere ziyaret etti. Bir tane ceset buldu. Bizim itibarımız bir. Ve hiçbir öğrenci bizim katil olabileceğimizi düşünmüyor. İki arkadaşımız var. Alarm her classmates one times mı? Nasıl sınıf arkadaşlarımız alarm? Ne alaka oğlum? Da hiç elimizde silahla falan ya da üstümüze kanla gözükmemişiz. Abi biz sınıf arkadaşlarımız ne zaman alarma geçirdik? Neyse salla, video uzamasın. 40 dakika sürdü diğeri de. Ben yarım saat falan olur diye düşünmüştüm. Kötü. Okula bir şey almadan yardıran Hızlıca hızlıca hızlıca. Oy oy. Millet videosunu uzatmaya çalışır. <coughs> Ben de kısa tutmaya çalışıyorum. O ilk video beni bitirdi. 16 GB. Yani diskte yer kalmayacak. Böyle bir gün kaydı alacağım böyle. Bir bakacağım kayıt durmuş. Niye? Yer yok. Neyse yüklensin de. Şuraya yeni düşmanımızın da bir yüzünü görelim ya. Hemen. Evet, utangaç olduğunu söylemiştik. Senpai, bu konuşmaları dinletmeyeceğim. Sadece yüzünü göstermeye çalışıyorum. Böyle kitap kurdu. Gerçi orada göreceğiz ya. Ama vallahi arkadaşlar göreceğiniz, rahat olun. Bak herkes ayakkabılarını nasıl çıkartıyor. Siyah ayakkabılarını çıkartıyorlar ve böyle mavimsi olanı giyiyorlar. Biz direkt mavimsi olanla okula geliyoruz. Helal lan bize. İşte bu arkadaşlar. Bu nereye koşuyor?
Kardeş siz hayırdır? Koşa koşa geldiler kitap okumak için. Bunlar ajan. Bunlar ajan. Yemezler oğlum. Öğrenci konseyi zaten direkt burada sabah. <laughs> Okulun kapısını onlar açıyor. Aynen benim gibi. <laughs> Şöyle zamanımızı hızlandıralım. Aa, evet, kitap kurdu, kitapları çok... Ben ne yapıyorum? Hihihihihi. Niye çektim anlayacaksınız. Evet. Böyle içeceğiz bunu. Kaza. Ha, bu da nasıl bir kazaysa. İşte bunlar da burada takılan diğer tatlış öğrenci kardeşlerimiz. Sen buglandın mı cidden? Nerede bizim asıl düşman? Ay ne yaptım? Deminden şimdiye geldim. Gelsin mi? Ben her şeyi hazırlayacağım, siz rahat olun. O da gelsin de be. Geldi teröristler. Heh. Kızımız da geldi. Şimdi benim bunlara... Bir dakika, kaç kişiyiz burada? Arkadaşlar yoklama alıyorum. 4. Şimdi konuşup şöyle. Tabii. Tamam. Başı ağrıyormuş. Şimdi bunlardan iyilik isteyemiyoruz. Çünkü öyle bir çağdayız ki diyor ki ben seninle arkadaş değilim. Bana bir iyilik yap. Ya öyle bir çağda yaşıyoruz arkadaşlar. Ne kadar kötü olduğunu düşün. Hah, baş ağrısı. İşte başı ağrıyormuş da böyle şey istiyor. Ya ben orada hiç okumadım da. Yani biliyorum birkaç tane görev var çünkü hep aynı görevler dönüp dönüp geliyor. İşte bu da revire gitmeye korkuyor. Çünkü niye? Orada insan modeli var ya. Ha. Ondan korkuyor. Ya kanka ben şuradan <gasps> ben geçmek istiyorum. Ya bak okul her yerde aynı. Dünyanın her yerinde aynı ya. Şimdi arkadaş da edindik. Bu sayede bunlardan artık bak iyilik isteyebiliyoruz. Dur hepsini aynı anda yapalım da. Diğerlerini de halledelim. Görev.
I'm having trouble with one of my assignments. If you're really?
Ha, şansımızı seveyim la. Ödeviyle zorluk yaşıyormuş da ödevini yapmamızı istedi. Ödevi de tam bir kütüphane burada yapılıyor. Ya bunda yeri burası. Bir yere gitmem gerekmedi, o yüzden sevindim. Kanka. Aynen. Hı hı.
Hı, vaktini buldun sen. Sen hiç oturma.
Oh my.
Bir şey değil. Yaparım. Arada yaparım. Senin derdin ne?
I've been like this. I wish I. What?
Oha, at görmemizi istiyor ya. Ay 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 ay. At görmemizi istedi. Şu dikiş odası vardı ya. Yani yok, düşünsenize ya, hani at göreceğiz ona. Hani üşüyormuş falan. Keşke böyle kazak falan şey olsa diye. Yani hani değil mi? Bir insan şey oluyor. Ya yuh. Al kumaşı. Başka bir şey gerekiyor muydu ya, makas falan? Şunu da alalım. Makas dur, şimdi sıkıntı çıkmasın. Buradan yapıyorduk değil mi? Animasyonlar tam olmayabilir. Siz sıkıntı etmeyin. Tamam, ördük. Yani siz orada varmış gibi varsayın. Çok da sıkıntı değil zaten. Zaten ne yaptığımızı biliyorsunuz. Abi donmayın. Bak, arkadaşımız mı o? Bize ha doğru, o şey kız, zengin kız. Arkadaşlarımız onların yanından geçerken bize el sallıyorlar. Öyle ince bir detay. Şunlara baksana. Maşallah tüm emniyet teşkilatı da burada.
Oh my god.
Ha, hallettim. 2 dakikada ördüm ha. Tepkisi oh my god. Home ece, home ece. Ya yemek hazırlamamızı istiyor. Hemen bir kat aşağı iniyoruz. Home ekonomik nerede? Diğer taraftan alalım. Daha kısadır herhalde. Home ece nerede? Home economics. Make meal. Yemeğinizi biz hazırlarız. Sıkıntı yok. Ryoba işi. Her türlü iş yapılır. Halı kenarlarına, paspas kenarlarına, kenar kenarlarına overlock çekilir. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Ya hızlandırmak istiyorum ama FPS çok düşüyor. Kamera bu sonra sapıtıyor. O yüzden şey de yapamıyorum. Kusura bakmayın. Ya çocuğum sen... <laughs> Dur, hangisiydi ya? Bu muydu? Hikayeyi anlatıyorum. Çocuk defol git. Hikaye şu. Bu düşmanlarımıza bir de aşık olanlar oluyor. Ay. Burada özel bir şey konuşacağım dedim.
Ya bak çok kötü bu sistem. Bu arada şal boynundaydı, gördünüz değil mi? Özel bir şey konuşacağım. İşte arkadaş olmadan bu iyiliği istemiyorsunuz. İsteyemiyorsunuz. İyilik iste. Özel bir şey konuşacağım, tamam dedi. O da gitsin de be. Bu tatlı kızı. Yemem. Ya tip olarak ya en iyi düşmanımız değil de salla. Kim nerede? Birazcık işleri hızlandıralım da. Bizim buranın kapısı açılmadı ama. Windows print screen. Bizi burada görmesinler. Bizim buranın kapısı açılırsa. Şimdi arkadaşlar mevzuyu fark ettiyseniz birazcık çıldırdık. O yüzden şu yandere kahkahasını atmalıyız. Çünkü şimdi polis tabii ki <clears throat> yüce emniyet güçleri bunu fark edecek. Yani okul koridoruna da iyi ki kamera takmıyorlar ha. Vallahi kim girdi kim çıktı. Olsa araya yandık ha. Vallahi enayi. 10 dakikada hallettik. Yani onu crushlayacağımızı, ezeceğimizi herhalde 59 kere falan söylemiştim. Yine derse girince sıkıntı çıkacak. Polis gelecek diyor. Bulacaklar. Yerde kan var diyor. Bir de bir tane ceset var diyor. Nereden bilecekler? Havaya oturduk. İşte biri buldu diyor. Polis aradı diyor. Geç. Polis reisler gelsin ya. Polis okula vardı. Polis yine ismi anca öğreniyoruz. Honami Hodoshima'nın cesedini keşfetti. <clears throat> Herhangi bir cinayet silahı tespit edemedi. Ryoba da dahil tüm öğrencileri sorguya çekti. Ryoba'yı herhangi bir suçla ilgili ilişkilendiremedi. Yani tutuklama gerçekleştiremediler, delil yok. Senpai arkadaşının ölümünden dolayı üzüldü falan. Onu da evine kadar takip ettik. Müzik çok sağlam bu arada. Ben de her müziğe çok sağlam diyorum ama.
Evet, bir haftanın daha düşmandan kurtulduk. Bu hafta için özel ekstra bir planım yok. Yani siz sevgili ne oluyor? Dinleyiciler değil, izleyiciler. Yani şu an videonun sonuna sardırabilirsiniz. Ya da videoyu 2x'te izleyebilirsiniz. Ya da normalde izleyebilirsiniz. Normal izlerseniz sevinirim. Ha, elime bir şey geçer mi? Para kazanmam kapalı geçmez. Ha, size kalmış. Neyse kalın. Ya şu an okula gideceğim, puan kasacağım. Yapacak bir şey yok. Hızlıca gideceğim. Çalışma puanı kasacağım. Cart curt yerdir aynısı. Yine okulda bir anma törenimiz gerçekleşecek. Evet. Dur yüklensin de. <clears throat> Bu sayede 3. düşmanımızı da elemiş olduk. Kolay bir şekilde. İnşallah bugün yüklenir. Umutlarımız o yönde. Evet.
No words can express the sense of loss we feel as a result of this terrible tragedy.
Hiçbir kelime kaybımızı açıklayamaz, anlatamaz. Doğru söylüyor. D, D, O, D. Lan! Kapı kapalıydı demin, gördünüz değil mi? Açma şeysi çıkmadı. Yardır. Evet, artık iki kameramız var. Hayırlı olsun. Ama enayiler aynı yere takıyorlar ha. Ya bu okul yönetimi de yani bir ilginç. Şahsen yani ben bunların da çok da temiz olduğunu düşünmüyorum. Artık daha hızlı koşacağız. Cesetleri falan daha hızlı kaldıracağız. Öyle ne kadar hayırlı artılar. Hemen daha işte güçlü düşmanlara karşı daha güçlüyüz. Bu okulun renk paletleri yine değişti değil mi? O kadar canlı değil ya da öğleden sonra değil ama. Ya bu oyunda olan bir şey bu arada. Eskiden orada hep Neymar olurdu. <laughs> Yani okulda da bir atmosfer var yani. Hani bu cesetler falan çok şey oldukça öğrenciler daha gergin oluyor.
Ve hani bizim şüpheli davranışlarımıza karşı daha hızlı falan tepki veriyorlar. Ya daha uzaktan falan görebiliyorlar. Çünkü canları güvende değil. Bu sefer eve gitmeyeyim de bir önceki videoda olduğu gibi kulübe gideceğim diye çıkıp yanlışlıkla eve döndüm ya. Şaka gibi. Ha yaparım bu arada yine o dalgınlığı. Yani çıkışı kaçırmak çok kolay bir şey bu oyunda. Yani kameralardan biri buraya gelecek. Ki yani en mantıklısı. Abi adamların okulunda eritme fırını var. Herhalde 2. Dünya Savaşı sırasında müttefiklerinden kalan bir armağan mı diyeyim artık. <laughs> Birazcık siyah mizah yapalım. Kara mizah değil, siyah mizah. Başkanım, başkanım, başkanım. Aktivite yapalım. Aynen. Aynı şeyler, çiçekleri suladılar falan. Şimdi 16 dakika olmuş. Bakalım diğer 3 günü <laughs> bitirmemiz kaç dakika daha sürecek. Kuş cıvıltıları arasında. Bak mesela şu an yüklenen ekranda ses var. Kuş cıvıltılarını duyuyorum. Yani her yüklenen ekranında öyle şarkı çalsa ya. Yani sesler falan. Hoş olurdu. Çarşamba. Bak yukarıda o güneşin yüzdesi şey gösteriyor. Burada yüzdeyi okuyamadım ama okulun o havasını. Yani öğrencilerin. Ne bir şeyler anlatmalıyım ama. Yani 3'ü gitti, 7'si kaldı. Bunlardan hangileri zorlayacak bizi? Bundan sonraki birazcık çok acık. 4 olacak. 5'teki miydi, 6'daki miydi? 5'teki de 6'daki hiç zorlamayacak. 7'deki yine ilk video gibi. 7. video yine uzun olacak. Severseniz. Ve doğaçlama gitmem gerekebilir. 8 yok, 8 basit. 9 biraz uğraştıracak. Yani zorluk bakımından değil ama zaman alacak bir şey. Son video sağlam olacak. Serinin finali. Yine seviye atladık. Hızlı hızlı, hızlı hızlı.
Bir de şimdi çok mu spoiler olur bilmiyorum da hani işin sonunda hani puan alacağız. Hani işte efendim C'dir, B'dir, A'dır, S plus ya da S. Ona göre. Ben ilk oynayışımda S aldım. Ufak bir şey batırdım. Ya bundaki hedefim S plus almak. Tamam. Ya kardeş. <laughs> Ay aynen herkesin düşmanı benim değil mi? Bak bunun da düşmanı biziz. Bak yine iyi hayata tutundu bu. Hani birkaç hafta geçti. Yani o ayrılık şey acısını falan atlattı bence. Güzel. It's you. Hemen şöyle evimize yardıranzi. Klasik artık bunları yani çevirmekle uğraşmıyorum. İsterseniz durdurur okursunuz. Ama gerek yok. Yani şu an mükemmel gidiyoruz. Bir şeyi batırmadığımız sürece. Ya bundan sonraki videoda ufak bir patlama ihtimalimiz var. Ama çok minnak bir ihtimal. Ya büyük ihtimalle bir şey olmaz. Bir dakika, diğerini bitirdik mi ya? Oh my god. %50 %50 gidiyor ya. Yardıranza. Bak yine okumadım güneşi. 20 dakika oldu. Bak şu yükleniyor ekranlarına zaman çok gidiyor. Yani hani o da okula çok seriyiz. Hani gidiyorum çat sınıfa ders, ders. Gidiyorum kütüphaneye ders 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 ders. Hop çıkıyorum eve. Ya anlatması çok hızlı. Hiç oyalanma yok. Sıfır. Abi de bana koridorda çarpıyorlar. Sonra beni itiyorlar. Ya biz çarpsak özür dileriz. Onlar ittekliyorlar, ittekliyorlar. Sınıfa speedrun. Bak duvara böyle bodoslama dalıyorum sonra. Tamam, bedeni fullledik. Biyoloji basalım.
Ya aslında bu şeyler çok da lazım değil ya. Ders çalışma puanları. Ya aslında fulledikten sonra direkt haftayı geçirebilirim. Aynen bak, o diğer videolarda şey yapmanız gerekmez. Sonuna kadar şey yapmanız. Boş yere izlemeniz. O güzel olur. Direkt öldürebilirsek ilk günden öldürürüz düşmanımızı. Sonrasında ben direkt cumartesiye sardırırım. Siz de yeni düşmanı öğrenirsiniz. Bak bu güzel oldu ha. Oyun çökme, oyun çökme. Şu koridordaki kalabalık yani. Şimdi sağdakine mi çarpayım, soldakine mi çarpayım? Ben nereye gidiyorum? Hiç kimse de demiyor. Ryoba-chan ne tarafa gidiyorsun? Öyle arkadaşımız pek sevenimiz de yoktur zaten bizim. Abi bu arada aşırı mükemmel ya. Yani manzara olarak böyle kirazların yaprakları dökülüyor ya. Belediye başkanı olsam harbi bir park yaptırırım. Tamam mı? Full kiraz ağacı. Hani baharda düşünseniz aga. Mükemmel gözükmez mi? Sırf görünüş için ha. Ya çünkü insanlara lazım ya. Hani yani romantik olun ya da olmayın. Hani keyfiniz yerinde olsun ya da olmasın. Hani bazen öyle doğa manzarası falan görmek. Hani ne tipte bir insan olursanız olun, insanı mutlu ediyor ya. Ya ben de öyle çok doğa falan böyle şey umurumda değildir ama mesela kimi zaman böyle gökyüzü açıkken falan hani yıldızları görmek ya normalde umurumda bile olmaz ama hoşuma gidiyor benim de. Ya insanlara lazım. Ya evet, seçim vaadimi de sundum. Bir sonraki seçimlerde pusulanın arka tarafında <laughs> beni de göreceksiniz. Niye arka tarafı? Çünkü yer yok. Ön tarafı full dolu. Artık o kağıtla insanlar şey yapacak, pusulayla. İp falan atlayacak. O derece uzun kağıt. Sonraki seçimler ne zaman ya? 2028'de değil mi? Ha, 23'te olduk. 5 yılda yaklaşık 24, 25, 26, 27, 28. Cumhurbaşkanlığı artı milletvekili. Severiz. O seçimlerde ben de oy kullanacağım. O zaman bizim 2007'li tayfa da yaşı tutacak. Öyle ilk oyumuzu Cumhurbaşkanlığı seçiminde kullanacağız. Güzel severiz. Hiç okumadım ha biyolojinin faydalarını.
Öldürdüğümüz cesetlerden daha az kan falan çıkacakmış da zaten biz kaza falan süs vererekten şey yaptığımız için. Bak video 24. dakikada, bu haftayı bayağı hızlı geçirdik. Ha, geçen hafta gerçi Yakuza'da falan filan şey yaptık ya. O da uzatmıştır o kavga falan. O da var. Yoksa öldürme şeysi çok basitti. Ya bu haftanınki de basitti. Ya sadece şuradaki 5 tane öğrenci şey yaptık. Buradan uzaklaştırdık. Bak saat falan da var. Tam böyle yarım saat çalıştığımızdan emin olmak için. Ay yok mu bana koridorda uçan tekme? Acaba yanlarından yürüyerek geçersem iteklerler ya, doğru doğru. Hani dedim acaba hani biz koşuyoruz ya. Onunla mı çarptığımızı falan şey yapıyorlardır da. Bir fark yaratmaz. It's me.
It's you trying to intimidate me?
Ay ay. Müdüre şikayet edeceğim ya ben bu adamı. Evet, Ryoba'nın düşmanı artık tehdit değil. Yine kendimizde cesaret bulamıyoruz. Bu kadar kişinin ölmesinin tek sebebi bizim cesaretimizin insan öldürmeye gidip hislerimizi itiraf etmeye yetmemesine. Ah lan. Öyle. Ya bunca kişiler ölüyor. Sırf niye? Sırf niye? Ya, talihsiz bir şekilde bizim senpai'mize aşık oldukları için. Öyle. Yani biz aslında en başta kendimize cesareti bulup itiraf etsek duygularımıza, ya kimsenin ölmesine gerek kalmayacak. Ha, bu serinin son şeyi. Evet, bir cumartesi günü daha. Saturday. Yine benim mükemmel C2 İngilizcemle karşı karşıyasınız. Yani videonun da sonu demek.
My senpai is perfect in every way.
Benim senpai'm her yönüyle mükemmel.
He's smart, talented, handsome.
Akıllı, başarılı, yakışıklı. Ya, tartışılır bu arada.
So I suppose I shouldn't be surprised that another girl has fallen for him.
Başka bir kızın ona aşık olmasına şaşırmamam gerek.
This one is an aspiring athlete.
Bu seferki ilham veren bir atlet.
Fit, tan, toned abs.
Yani diyor ki yani kardeş fit diyor, şey diyor, tan diyor, tone daps falan diyor.
Boys go crazy for that type of girl, don't they?
Oğlanlar böyle kızlar için çıldırır değil mi? Şu 3 haftadır böyle sayıyor. Yani aksini de iddia edemeyeceğim. Neyse devam edelim.
She worries me.
O beni endişelendiriyor.
I'll need to take her out quickly.
Onda bir önce böyle kurtulmam falan lazım.
She seems to be encouraging my senpai to adopt her lifestyle choices.
Evet, benim senpaimi kendi hayat stili seçimlerini falan adapte ediyor. Yani sportif bir yaşama falan herhalde.
Eat healthy, exercise often, no smoking or drinking.
Sağlıklı yiyor. Sıklıkla egzersiz yapıyor. Sigara ya da alkol kullanmıyor.
Of course, all of Are respectable decisions.
Tabii ki de bunların hepsi saygı duyulabilir kararlar. Bu arada adeta ben özetledi.
But she's actually putting her health in grave danger
Ama sağlığını çok büyük bir tehlikeye koyuyor, sokuyor.
by getting between me and the man I love.
İşte burada İngilizcenin şeysi, biz bunu mesela başta söylerdik. Ya ben şimdi şey yapınca sonradan anlam olmuyor ama işte kendini benle sevdiğim adamın arasına koyarak hani canını hani riske, sağlığını riske atıyor.
I heard that she prepares a special meal in the home ec room every day.
Duydum ki her gün home ec room'da ve o ekin açılımı da ekonomik de yani ev ekonomisi, niye böyle bir odanız var ki? Neyse, bunların okulunda olan işte. Ya duydum ki her gün ev ekonomisi odasında özel bir yemek hazırlıyormuş.
A healthy, nutritious meal packed full of vitamins and minerals.
İşte sağlıklı falan bir yemek, full böyle vitaminli mineralli, böyle mis gibi.
I hope she chokes on it.
Umarım boğulur. Bununla böyle bir tık daha kapalı anlam var. Hani öncekiler gibi yok yakacağım, ezeceğim, sabote edeceğim demiyor. Ha boğacağım diyor. Buradan da yani tabii ki de boğulmayacak. Zehirleyeceğiz. Ama ben spoiler çok veriyorum ya. Öyle. Ama çok da kolay olmayacak. Yani ben zorlanmıştım bunu ilk oynarken. Umarım bu ikinci de o kadar zorlanmam. Evet, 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 evet. Ve bir kere daha bakmayı unuttum. <laughs> Okulun şeysine. Neyse videodan bakarım. Evet, bir kere daha veda vakti. Ahem, ahem. Sevgili izleyiciler, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bence gidiyor yani kanalın seri diyebileceğim adam akıllı ilk ve tek serisi. Ha, ileride bu sayıyı arttırırız. İleride bu sayıyı arttırırız. Ama şimdilik veda zamanı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. PlatinOyuncu kaçar.